Şaire sormuşlar, BİTMEYECEK Mİ SENİN BU OKUMALARIN? Hayır, bitmeyecek demiş. Hiç mi bitmeyecek? Hayır, hiç bitmeyecek demiş. Peki bu kadar okuyorsun da katip mi olacaksın? Hayır demiş. Ben insan olacağım. İnsan olmak için kitap okuyorum demiş. Bu anlamda insan olmak için hayatı daha güzel okuyup mutlu bir yaşam sürdürebilmek adına daha çok okumamız gerekir. İnsan evladı okudukça ne kadar cahil olduğunun farkına varıyor. Bakın etrafınıza, bir iki kitap okumuş olan insanlara bakıyorsunuz. Gerçekten kendini muhteşem bir alim zannediyor. Halbuki insan okudukça bilmediğinin farkına varıyor ve gerçekten bir gün o insanlar o bir iki kitap okuduktan sonra şurada burada şunu bunu onu söyleyen insanlar pişmanlık içerisinde yaşıyorlar. O günlerini hatırlayınca gülüyorlar. İnsan evladı gerçekten çok okumalı ama okurken de dikkat etmeli. Sadece belli bir ideolojide, belli bir kalıptaki kitapları okursanız maalesef körelirsiniz. Eğer ki her türden kitap okumaya gayret ederseniz, her farklı kitap okuyuşunuzda farklı bir kimliğe bürüneceksiniz, farklı bir insan olacaksınız. Dünyayı çok daha güzel tanıyacak ve daha mutlu olacaksınız. Ben bu kanaatteyim. Ben tüm takipçilerime sürekli çok kitap okumalarını tavsiye ediyorum ve farklı farklı türde kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Ben bir öğretmen olarak görevimi yapıyorum. Size bunu söylüyorum. Sizin de yapmanızı diliyorum. Bakın, öğretmen de olsanız, makam mevkiniz ne olursa olsun mutlaka ama mutlaka kitap okumalısınız. Günde en az 8 dakika kitap okuyan insanların streslerinin daha düşük olduğu, daha mutlu oldukları ispatlanmış bilim insanları tarafından. Dolayısıyla 10 dakika bile olsa günlük kitap okumaya gayret edin. Sizden rica ediyorum. Hadi bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.